Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Dilara ve nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün güne çok enerjik başladım ve hemen tabii ki kamerayı elime aldım. Bugünümü neden sizlerle paylaşmıyorum değil mi? Dün Ceren'le beraberdik. Ceren'in kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Daha önceki ve daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Ceren benim çok yakın arkadaşım. Onunla birlikteydik. Kahve falan içmiştik. O da yani aynı zamanda başka arkadaşlarımız da vardı. O da benim bir önceki vlogumu izleyip Oscar'a bir tane köpek kıyafeti almış. Hani size bahsetmiştim ya işte köpek kıyafeti almak istiyoruz, yağmurluk almak istiyoruz falan diye. Ceren de o videomu izledikten sonra hemen aynı gün Koton'da işte bu evcil hayvan bölümü görünce hemen oradan bir tane kıyafet almış. Kıyafet deyince ben o da kıyafet görünce Aslı ile beraber kıyafet almışlar. Aslı da yine çok yakın arkadaşım. Aslı ile Ceren kuzen oluyorlar. İkisiyle de aramız çok iyi. Dediğim gibi işte böyle bir sürpriz yapmışlar bize. Çok hoşuma gitti tabii ki de. Çok mutlu oldum. Ama aldıkları kıyafet biraz büyük geldi Oscar'a. Daha doğrusu biraz benim hatam vardı. Biraz mağaza gezeriz, eve geliriz. Sonrasında ne yapacağımızı bilmiyorum. Tamamen böyle spontane bir video olsun istiyorum. Ha bu arada bir önceki videomda yine şey demiştim. İşte Oscar'a yağmurluk almamız gerekiyor falan dediğimde size kesinlikle göstereceğim demiştim. Ama almadım. Almadığım için göstermedim. Sakın buradan da hani böyle sözümü tutmuyormuş gibi görünmesin. Almış olsaydım kesinlikle gösterirdim. Sonra bana şey dediler. İsterseniz acele etmeyin. Yeni kumaşlar gelecek bir aya kadar. Eğer hani şu anda almazsanız onlara da bakma şansınız olur. Ben de evet dedim, mantıklı geldi. O sırada tabii ki annem boş durmadı. Oscar'a bir tane kırmızı kazak ördü. O da bayağı işimizi gördü. Yani bayağı Oscar'ın böyle her yerini kapattığı için çok rahat bir şekilde yürüyoruz artık. Dediğim gibi Ceren'le Aslı da böyle bir hediye almışlar bize. Şimdi bir tane daha kaza olmuş oldu.
O yüzden şu an için acil bir ihtiyacım kalmadı. Yani bir ay sonra bakıp bir ay sonra satın almayı planlıyorum. Dediğim gibi aldığım zaman zaten gösteririm. Şimdi bu Cerenlerin aldığı kıyafeti bugün değiştireceğim. Değiştirmeden önce size göstereyim. İnşallah bunun bir küçüğünü bulurum. Bir küçüğünü bulursam eğer hani bunun aynısını almak istiyorum. Çünkü bunu çok beğendim. Şimdi bunu göstereyim. Ondan sonra çıkalım ve artık günümüz başlasın. Şöyle bir şey. Böyle yeşil renkte. Bayağı da kalın yani. İçi böyle polarlı falan. Tam benim istediğim gibi. Arkasına bakın. Baksanıza çok tatlı değil mi? Benim bayağı hoşuma gitti. Bunun kırmızısı, grisi, siyahı falan da vardı. Eğer hani almak isteyen olursa diye söylüyorum. Oraya gittiğimde de eğer hani çekmeme izin verirlerse zaten ben çekmeyi planlıyorum. Şu şapkalar gelmiş ve şu çok hoşuma gitti bakın. Fiyatına bakıyorum. Fiyatı yazmıyor ama. Şu Elsiva'nın bu eşofman reyonunu gerçekten çok seviyorum. Böyle polarlı sabahlıklar gelmiş. Şöyle gösteriyorum size. Aa, bir de patili. İnanmıyorum. Çok tatlı. Görebiliyorsunuz değil mi? Fiyatını hemen gösteriyorum. 110 lira bir fiyatı var. Şurada cepli ve böyle şu tarz pijamalar çok hoşuma gidiyor. Bakın. Bu da 80 lira bir fiyatı varmış. Pardon. 89 lira. Şöyle. Şimdi orada pijamaları gördüm. Beğendiklerimi de size gösterdim. Ama bir Penti'ye de bakayım diyorum. Penti'de de beğendiğim olursa onları da gösteririm. Hem belki ben de alırım. Dediğim gibi beğendiklerimi de sizinle paylaşmış olurum. Şimdi Koton'a geldim. İlk iş şu. Oscar'ın kıyafetini değiştiriyorum. Hem de size diğer kıyafetleri de göstermiş olurum. Ceren aslında şunu almıştı. Arkası da şöyle yazısı. Aslında benim de çok hoşuma gitti bu ama dediğim gibi annem de kırmızı ördüğü için aynı olmasını istedim. Şöyle grisi var bakın. Bunun önü fermuarlı. Fiyatlar aynı, 60 lira hepsi. Bunun da arkasında şöyle bir yazısı var. Bakın şu renk. Şu renk benim aşırı hoşuma gitti ama bunun bedeni olmadığı için bundan alamamıştık. Ben de o yüzden şu olsun dedim. Bu işte bizim aldığımız. Biz dediğim gibi medium almıştık. Şimdi ben bir tane small alacağım buradan. Onunla bunu değiştireceğim.
Poşetinizi geri vermiştim.
Efendim?
Poşetinizi geri vermiştim.
Evet ben de.
Şu yeni fişi.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi English Home'a giriyorum. Burası için geldim zaten bir nevi. Küçük bir English Home turu yapalım.
Aslı da bana şunlardan aldı iki tane. Eve gittiğimde onları gösteririm size daha detaylı. Umarım böyle bir video hoşunuza gider. Ben daha önce böyle alışveriş merkezinde gezip hem de video çekmemiştim. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Çünkü ben <laughs> böyle şeyleri izlemekten keyif alıyorum. Bakın sürahinin fiyatı da 20 liraymış şöyle. Şuna baksanıza, tabii ben yine tabaklara doymuyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Bakın şöyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Bunun içinde böyle hani fırında mantar falan yaptığımız zaman çok güzel oluyor bence. Fiyatı şöyle 70 liraymış. Benim böyle bir şeyim yok. Daha çok borcamda falan yapıyorum ben. Bunun içine hani böyle fırın tatlıları veya işte dediğim gibi mantar. Hele bir de bizim gibi iki kişilik <laughs> olanlar için özellikle ufak bir şey yapmak için çok kullanışlı bence. Şöyle şeffaf iç gösteren sabunluklar çok hoşuma gidiyor. Ben de bunlardan Ikea'da almıştım. Bakın burada da varmış ama bunlar plastik. Benim aldıklarım camdı. Ben şunun fiyatına bakıyorum. Bunlar da çok seviliyor çünkü biliyorum. Eminim siz de benim gibi bu tarz şeylerden hoşlanıyorsunuzdur. Bakın şöyle bunların fiyatı da 60 liraymış. Aldık ya dün halıyla kavanoz.
Hah, tamam. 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 Tamam tamam hatırladım şimdi.
<laughs> Hatırladın değil mi?
Bunlar 150 yaptı zaten. Ha? O zaman 120 alırsın. Ha? 120.
Yapay çiçeklerin güzelliğine bakın. Bayıldım. Yeniden selamlar. Şimdi ben en son orada kamerayı kapattım. Kapattıktan sonra zaten alışveriş merkezinden çıktık. Bu yüzden yeniden açmadım orada. Çünkü dediğim gibi bu aralar böyle diyet yaptığım için taksiye binmek yerine yürüyerek eve gelmeyi tercih ettik.
Yanımdakileri de buna mecbur bıraktım ve yürüdük birazcık. Havada biraz rüzgarlı, böyle güneş var ama rüzgar da var aynı zamanda. O yüzden saçım, başım, makyajım, her şeyim böyle birbirine karıştı. Eve gelir gelmez üzerimi çıkardım. Kendimi güzel bir dezenfekte ettim. Elimi, yüzümü, her şeyimi yıkadım. Üzerimdekilerden kurtuldum. Böyle hafiften yeniden bir şeyler <laughs> yaptım kamerayı açacağım için tekrardan. Öyle. Yani siz yokken yaptığım şeyler bunlardı. Şimdi eve geldim. Oscar'a aldığımız kıyafeti giydirdim. Önce biraz üzerine dezenfektan falan sıktım ama hani yıkamadan tabii ki de üstünde bırakamam. Sadece hani hem deneyelim bakalım hem de nasıl duruyor. Size de göstereyim istedim. Bu arada aşırı çok sevdi. Annem de iki tane kazak örmüştü. Yani bir tane örmüştü. Şimdi bugün bir tane daha bitirmiş. Sevdiğini düşünüyorum. Şimdi size de göstereceğim. Aşırı tatlı oldu. Bakar mısınız? Oğlum. Çok mu uykun var senin? Bu ne güzellik be. Arkadaş bütün videolarda esniyorsun ya. Şu kamera sana uykunu getiriyor galiba. Çok güzel oldun oğlum. Çok güzel oldun. Çocuk hep esneme modunda. Evet. Kaçış. Ay ay. Akşama kadar burada bizim yatağın üstünde böyle uyuyor. Allah'ım bayıldım. Bayıldım sana. Evet şimdi şey yapalım diyorum. Size aldıklarımı göstereyim. Zaten gitme amacımı biliyordunuz. Öncelikli olarak kıyafeti değiştirmek. Şimdi onu değiştirdik. Giydirdik. Oldu. Bu okey. Annemin yaptığını hemen göstereceğim. Annemin yaptığını göstereceğim. Bir de şeyi. Birkaç bir şey aldım. Onları da göstereyim size diyorum. Şöyle oturursam göstereceğim. Bu arada bir önceki videom şu anda yüklemede. Daha henüz %82 yüklenmiş. Ya bu bizim evden kaynaklı mı yoksa hani herkesin mi böyle, gerçekten bilmiyorum. Ama böyle çok sinirleniyorum açık söylemek gerekirse. Bu videoyu ben dün gece saat 12'de yüklemeye koydum. Düşünebiliyor musunuz? Gece 12 sabah oluyor ve şu an saat 4. 4 ama hala videom yüklenmemiş. Epitopu 29-30 dakika diyelim. 30 dakikalık bir video. Hani bu kadar saatler sürmesi çok saçma geliyor bana. Çünkü biliyorum birkaç kişiden izlediğim kadarıyla hani en fazla 6 saat 10 saatte yükleniyor videolar. Ama benim nedense bu şanssızlığım mı gerçekten anlamıyorum ve böyle birazcık da doluyum aslına bakarsanız bu konudan dolayı. Madem konusu açıldı birazcık dertleşelim. Bu eve taşındığımızdan beri bir böyle bir şeylik var. Uğursuzluk mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Üstümüzde öyle bir şey var ki hani Yani yapmak istediğim her şeyde mutlaka bir şey çıkıyor. İşte video yüklüyorum, yüklenmiyor. Bir önceki akşam aslında ben bunu bir önceki akşam yükleyip dün de yayını açmayı planlıyordum. Bir önceki akşam elektrikler kesilmiş. Sonra gece geldiğinde de bilgisayar tekrardan bağlanmamış. Hani internete bağlanmadığı için yüklenmemiş. Sabah bir baktım yüklenmemişti. Sabah koysam da zaten akşam üstüne yetişmezdi. Yani ben videoyu her türlü açamazdım. Aynı zamanda evin internetini de kullanamazdım. O yüzden ben de düşündüm, hani dedim akşam yükleyeyim, en azından bugün olsun. Neyse akşam oldu. 12'de ben bunu yüklemeye koydum. Ondan sonra ve saat kurup sürekli bakıyorum yani. 2'ye saat kuruyorum, bakıyorum hani olmuş mu olmamış mı ne durumda. 4'e saat kuruyorum, bakıyorum. Neyse saat 2'de uyandığımda baktım olmamış, işte elektrikler gitmiş. Neyse yarım saat sonraya alarm kurdum. Kalktım, elektrikler gelmişti ama internete bağlanmamıştı bilgisayar. Neyse bağladım, geri yattım. Ondan sonra saat 4'te kalktığımda baktım yine kopmuş internet. Yine yaptım. Ya böyle söylemesi bile ne kadar sıkıcı. Bir de beni düşünün, hani çok böyle moralim bozulmuyor desem yalan olur. Bu tarz şeyler hep üst üste oluyor. Çok yaşıyorum. Yani ve bu yani önceki videomdan <laughs> bahsediyorum. Bundan bir önceki videom. Ve şöyle bir şey oldu. Mesela onu editlerken gündüz işte saat 4 gibiydi. Evdeki işlerimi falan bitirdim. Editlemeye oturdum. Saat 10'a kadar editi bitirdim ben. Ondan sonra son böyle 2 dakikalık kısmı vardı. Hani böyle o son konuşma kısmını editleyip kaydedip yüklemeye koyacaktım. Elim bir anda dokundu ve yani nasıl oldu gerçekten bilmiyorum. Bir yere dokundum ama hani ben dokundum ama nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda program bir kapandı ve geri bir açtığımda son 2 saatte yaptığım her şeyin kaydolmadığını gördüm. Pardon, yaptığım hiçbir şeyin kaydolmadığını gördüm. Yani gerçekten böyle beni mi buluyor, benim yani şanssızlığımdan mı bilmiyorum. Her şey çok üst üste geliyor bu aralar. Mesela bugün sabah Oscar'ı tuvalete çıkardım ben. Çıktık, ben maskemi unuttuğumu fark ettim. Hani Oscar da bekle deyince bekliyor. Neyse o beklerken ben de içeri girdim. Hemen maskeyi alayım derken Oscar'ı da böyle tasmasını kapıya bağladım. Ne olur ne olmaz. Çünkü birisi çıksa hani daire kapısından hemen onlara koşabilir sevdirmek için kendini. Ondan sonra bu da peşimden eve girmiş. Ben görmedim. Kapıyı da sonuna kadar açmış. Bizim de boy aynasını tam astığımız yere kapının kulpunun gelmesiyle paramparça oldu. Bir anda boydan aynam paramparça oldu. Falan falan falan. İşte böyle biraz can sıkıcı şeyler yaşıyorum bu aralar. Neyse sağlık olsun, yapabilecek bir şey yok. Bunu da böyle <laughs> tam üstüne geldiği için <laughs> size içimi dökmüş oldum. Şimdi şey yapacağız. Bu aldığım birkaç tane şey vardı. Onları bir size göstereceğim. Ondan sonra da ne yapacağımızı söyleyeceğim. Şöyle koymak istiyorum. Koyamadı.
Evet, oldu mu? Evet, oldu. Bakın annemin yaptığını önce göstereyim. <laughs> Böyle bir kazak yapmış. Boğazlı. Şöyle. <laughs> Arkası da böyle. Bakın. Çok şeker değil mi? Aşırı güzel oluyor Oscar'a. Bir de böyle Oscar'ın tam şeyine göre yapıyor. Bedenine göre yapıyor. Gerçekten çok beğendim. Yani ve böyle biraz duygulandım açıkçası. Çünkü hani Oscar'a kıyafet alacağımı söyledim. Annem videoyu izleyip hemen 2 tane kazak örmüş. Ceren videoyu izleyip hemen gidip bir kıyafet almış. Bu konuda şanslı olduğumu düşünüyorum. İşte hayat gerçekten bir yerden vururken bir yerden yüzümüzü güldürüyor. Onlara buradan tekrar çok teşekkür ederim. Şimdi ufacık bir Rossmann alışverişi yaptım. Onları göstereyim dedim size. Bu arada Rossmann'da 20 lira üstü alışverişe 10 lira hediye çeki var. Bilginiz olsun. Şöyle bir tane Pantene'in şampuanını aldım. Bunun fiyatı 14,5'muş. Zeytinyağlı böyle çantaya atmalık bir el kremi aldım. Bunun fiyatı 7,5 liraymış. Şimdi eminim ki şu ürünü görmüş olanlar vardır. Buzdolabı, fırın ve mikrodalga temizlemek için bir böyle cam sil tarzında fıs fıslı bir temizleme ürünü. Ben böyle temizlik ürünlerini Rossmann'dan almayı gerçekten çok seviyorum. Hani birçok kez de oradan aldım. Hala da oradan alıyorum. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bunu da şey için alıyorum. Hani böyle derin derin temizlikler için değil de hani böyle günlük yemek yapıyorsunuz, işte sağa sola sıçrıyor veya işte ocağa sıçrıyor. 17,90 ama gerçekten ben fiyatına değen bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Hemen böyle elimin altında pratik bir şey olması gerçekten güzel oluyor. Bu da böyle şey, tuvalet temizliği için, zaten adından da belli olduğu gibi. Klozete falan temizlik yaptığım zamanlarda döküp 5-10 dakika bırakıp fırçalıyorum ve duruluyorum. Bembeyaz yapıyor. Bana güvenin. <laughs> Tavsiyelerime güvenin. Çünkü ben zaten memnun olduğum şeyleri burada gösteriyorum. Memnun olmasam neden gidip alayım, değil mi? İşte bu da o işe yarıyor ve bence güzel. Şimdi bu bence hayat kurtaran bir ürün. Bu bir ıslak mendil aslında ama şey hani böyle günlük ya da işte acil biri geliyor o dakika diyelim ki. Böyle üstten alabilmeniz için bence çok güzel. Ben bunun daha önce cam bezini de kullanıyordum. Yine böyle ıslak mendil gibi onunla da böyle cam yüzeyleri, mesela ben televizyonumu ve aynalarımı onunla çok siliyordum. Siliyorsunuz ve kurulamaya gerek kalmıyor. Bence o da çok güzel. Ondan şu an bende olduğu için ondan almadım. Bundan aldım. Bunun fiyatı 13 lira ki bence çok iyi. Gerçekten hak ettiğini düşünüyorum. Islak mendilin fiyatı, yani ıslak bezin fiyatı da 10 liraymış.
Toplamda da 63 lira tutmuş. Pardon, 40 demişim. 50 demiştim. 60 tutmuş. Bu şekilde yaptığım mini minnacık alışveriş de böyleydi. Şimdi ben diyorum ki hani size defalarca kahve köşesi yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız demiştim ya. O günün bugün olduğunu düşünüyorum ve diyorum ki birlikte kahve köşemi oluşturalım mı artık? Ben artık oluşturalım istiyorum çünkü gerçekten sabırsızlanıyorum. Neyi nereye koyacağım tam olarak bilmiyorum. Birlikte karar veririz diye tahmin ediyorum. Ben böyle ufaktan kalkıyorum ve mutfağa doğru gidelim birlikte. Ben size göstereyim şimdi. Yazımız asıldı ve raflarımız bomboş bir şekilde bekliyor. Şimdi ben 2 dakika buraya koymak istediğim eşyaların hepsini şöyle bir tezgahın üstüne yığmak istiyorum. Ondan sonra da birlikte karar veririz zaten. Bu arada Aslı'nın bana aldığı o demiştim ya size saklama kapları, English Home'da bakmıştık hatta. Onları da göstermiş olayım. Biri şöyle kahveli, yani kahve mi desem bronz mu desem o renk tonlarında, biri de krem rengi. Şöyle iki tane saklama kabı çok hoşuma gitti. Bunların birinin içine kahve, birinin içine de çay koyarım diye planlıyorum. Şimdi dediğim gibi ben eşyaları şuraya şöyle bir çıkartayım. Tripodumu alayım geleyim. Siz sadece 2 saniyeliğine beni bekleyin. Geldim. Şu an bunu izleyen herkes bir bardak su içsin. Hadi. Evet, eşyalarımı şöyle arkama çıkardım. Size şöyle bir göstereyim ufaktan ne var. Ondan sonra da raflarımıza birlikte yerleştirelim. Şöyle bal kabaklarım var biliyorsunuz ki. Bunlardan almayanları dövüyorlar. Benimkiler biraz kalmaktan galiba şöyle yıpranmışlar. Bunları oraya koymayı düşünüyorum. Güzel bir hava katacağını düşünüyorum. Demin gösterdiğim saklama kapları. Şöyle bir tane kurabiyem var. Bunu Ikea'dan almıştım. Buna gerçekten bayılıyorum. Bu kurabiyeyi şöyle bir kaba koyarız diye düşünüyorum. Bunun da güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada siz yokken ben şunları yıkamıştım sabahtan. O yüzden şu an onları direkt doldurabilirim. Şöyle ahşap kahve altlıklarım var ama ben bunları dekoratif amaçlı kullanırım diye tahmin ediyorum. Kahvem var. Çayım burada. Yine kahvem burada. Burada da poşet çaylar var. Türk kahvesi burada. Hasır bir sepet. Aslında bu peçetelik biliyorsunuz ki. Şöyle bir tane çay kabım var ama bunu ben boyamayı planlıyorum. Şurayı düz beyaza boyayacağım. Çünkü burada çay yazdığı için konseptimize çok uygun değil. Ama yine de bunu da o rafa koymayı düşünüyorum. Çünkü bence çok tatlı. Bu arada çay var demiştim. Onu da yine o rafa koyacağım. Onun sebebi de tezgah üstünde tutmayı sevmiyorum ben. Şöyle biz Lviv'e gitmiştik. Orada çok sevdiğimiz bu kruvasancı vardı. Böyle Günde 2 defa gitmişizdir galiba. Oranın da kahvesi ve kruvasanı çok güzeldi. Bir tane anı olsun diye ben böyle şeyleri almayı çok severim. Anı olsun diye bir tane böyle bardak almıştık. Onu da yanımda getirmiştim. Keşke o zaman YouTube'um olsaydı ve keşke o zaman vlog çekebilseydim. Çok isterdim. Hatta yani o zaman da sürekli söylüyordum böyle kendi kendime konuştuğumuz zaman. Hatta Dilek ablayı ilk videolarımdan bilirsiniz. Aslında yengem. Dilek ablayla birlikte gitmiştik. Fuat da vardı, amcam da vardı. Dilek ablayla da konuşuyorduk yani. Keşke hani YouTube'un olsaydı, çekseydi. O bana hep söylüyordu. Bu konuda beni hep teşvik ediyordu. Hani sen yaparsın, sen yapmalısın, işte güzel olur falan diye. Ben de çok istiyordum ama işte nasip demek ki o zaman değil de şu zaman olması gerekiyormuş. Olsaydı keşke. Şimdi düşünüyorum da çok güzel vloglar çekerdik orada. Neyse inşallah tekrar gideriz. Şimdi şey yapalım diyorum. Önce bu kutulara koymam gereken şeyleri koyalım. Ondan sonra raflara yerleştirelim. Mesela ben diyorum ki şunun içine çay koyalım. Şunun içine de kahvemizi koyalım diye düşünüyorum. Oradan görüntüyü hiç beğenmediğim için sizi bu tarafa aldım. Ve makinemin üzerine koydum. <laughs> Burada zaten benim çayım vardı. Bunu önce koyayım. Devamına da çay eklerim. Efendim. Hadi öptüm. Görüşürüz. Evet. Bir söyleyemedim. Tam söyleyeceğim Oscar havlıyor. Tam söyleyeceğim Fuat arıyor. Diyorum ki keşke burada olsaydınız. Size danışabilseydim. Şuna ne koysam buna ne koysam diye sorabilseydim. Ya da şu an canlı konuşuyor yani canlı canlı orada olsanız ve ben dediğim gibi sorsam size bana şunu şunu koy, şunu şunu koy diyebilseniz. Ben diyorum ki bunun içine de madem şuna çay koyduk, bunun içine de şeyleri koyalım. Bu poşet çayları koyalım. Sanki kullanılmayan bir şeymiş gibi böyle en arkalara gitmiş. Bayağı zorlandım çıkartırken. Bunları da dediğim gibi buna koyuyorum. Bu da tamam. Dediğim gibi çayları buraya koymuş oldum. Kahvem hala bunun içinde duruyor. Bunu tazeleriz. Şimdi şöyle yapalım. Yavaştan düzenleyelim. Düzenledikçe buralar açılsın ve neyi ne yaptığımızı daha iyi görelim. Şu minik kavanozun içine de şöyle çikolatalarım var. Onları koyayım diyorum.
Şimdi şurayı yerleştirmek kaldı bir tek. Fincanlarımı da şöyle yerleştirmeye başlıyorum. Şimdi benim aslında iki tane daha çok sevdiğim fincanım var. Ama onlar yukarıda dolapta ve çok böyle dipteler. O yüzden onları daha sonra koyarım diye planlıyorum. Şimdilik bu kadar. Bakıyorum başka da bir şeyim kalmamış. Şimdilik bu kadar. Hadi şimdi en son halini göstereyim size. Ya ben aşırı beğendim. Gerçekten tahmin ettiğimden daha iyi oldu bence. Şu fincanları şuraya koyup koymama konusunda bayağı bir kararsızdım. Gerçekten kararsızdım ama hani şöyle bakınca çok güzel. Oscar'ı buraya yaklaştırmamam gerekiyor. Çünkü şu sepetle bir alıp veremediği var. Sürekli o tarafa bu tarafa itip duruyor. Bundan sonra buna daha çok dikkat etmem gerekecek. Bayıldım. Ve canlarım, gerçekten bir şey daha beraber yapmış olduk. Gerçekten çok sevindim, çok mutlu oldum. Ne zamandır aklımdaydı ve yapmak istediğim bir şeydi. O yüzden bakın kim geldi. Ayak seslerinden de anlayacağınız gibi. Atla oğlum gel. Atla. Gel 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 gel. Oy benim canımın içi. Dur, elbisen kaymış. Elbisen kaymış. Öpücük ver bakalım. Öpücük. Öpücük. Aferin sana. Şimdi bilgisayara baktım. Yüklemenin 2 saat kalmış. 2 saat sonra yüklenirmiş ama saat o zaman 7 oluyor. Bilmiyorum o saatte açar mıyım? Yani kararsızım gerçekten. Size sorarım Instagram'dan. Siz ne derseniz onu yaparız. Bu arada Instagram adresimi şuralara yazacağım. Lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada günlük, anlık her şeyi paylaşıyorum. Kahvemi yaparım, bilgisayarda biraz edit yaparım. Ondan sonra da bu videoyu kapatırız. Bugün de böyle bir gün oldu. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. Evet, yine geliyor benimki.
Bu sefer oyun isteyecek. Oyuncağıyla geldi. Ve saat 6.30 oldu. Videom yüklendi. Çok mutluyum. Kahve yapalım demiştik en son. Ben o sırada kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Çünkü hem videonun böyle internetle falan biraz uğraştım. Oscar'ı tuvalete götürdüm, geldim. Şimdi kahve yapabiliriz. Ve ben kahvemi aldım. Videomu yayına açmaya gidiyorum ve dediğim gibi sonra da bu videomu editleyeceğim. Bu videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve iyi ki hayatımdasınız. Gerçekten buraya video koyabilmek, sizlerle iletişim halinde olabilmek çok hoşuma gidiyor. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Umarım birazcık da olsa kafanızı dağıtmaya yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için, burada beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.